altı on iki Kasım haftalık vaka haritasını açıkladı. İllerdeki artışa dikkat çekti, aşı çağrısı yaptı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüsle mücadelede yüz binde görülen ve altı on iki Kasım arasını kapsayan haftalık vaka haritasını paylaştı. Vaka sayısı her yüz bin kişide İstanbul'da üç yüz sekiz nokta yirmi iki, Ankara'da iki yüz kırk bir nokta otuz sekiz, İzmir'de altmış sekiz nokta yetmiş dört oldu. Haftalık vaka yoğunluğu haritasında Ordu zirveye yerleşti. İstanbul, Ankara ve İzmir'de de vakalar artış gösterdi. En çok artış yaşanan il ise Tunceli oldu. Vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan on il ise Tunceli, Osmaniye, Çanakkale, Kırklareli, Balıkesir, Bilecik, Hatay, Tekirdağ, Adana ve Bartın olarak açıklandı. Aşılamanın önemine vurgu yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, daha güçlü mücadele için bu oranı yükseltmeliyiz ifadelerini kullandı.
İki doz aşılıların sayısının elli milyonu geçtiğini ve elli milyonun toplam nüfusun yüzde altmışına karşılık geldiğini bugün açıkladık. Aşılama programında on sekiz yaş ve üstüne esas aldığımız için bu oran tabloda yüzde seksen buçuk görünüyor. Salgına karşı daha güçlü mücadele için bu oranı yükseltmeliyiz.